Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde yine online maçta karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine geçen videoda 1 milyon GP'lik top açılımından sonra bugün de böyle bir online maç yapacağız. Sistem rakibimizi belirledi, belirleyecek. Evet, belirledi. Bakalım kaç puanlı bir rakip gelecek. 1135 puanlı bir rakip geldi. Şöyle hemen takımımıza bakalım. Düşüşte gel Arnold. Ne yaptın oğlum ya? Kimmich de nötr. Yapacak bir şey yok. Arnold'un o halinden sonra Kimmich'in orada gider yani. Campbell full yükselişte gelmiş. Maldini'yi keserim. Şöyle baktım tekrardan. Tamam. Takım full yükselişte zaten Arnold dışında. İç sağ rakibe bakalım. O da beyazı giysin. Onun takımına bakalım bir de. Oo, güzel takım var. Ronaldinho'su da var ama şansa çıkarmış büyük ihtimal ya da markette var mıydı? Markette varsa oradan çıkarmıştır. Markette Ronaldinho yoktu diye hatırlıyorum ama olabilir. Bakalım nasıl bir mücadele olacak arkadaşlar. Size bağlantı açısından yani görüntü açısından güzel bir maç. Kendim için de hakikaten bağlantı olmasın ya. Yani bağlantı problemi olmasın. Sırf bu yüzden maçtan bile atabiliyor. Umarım bağlantı problemi olmadan güzel bir futbol ortaya koyarız. Rakip yabancı rakip zaten. Hadi bakalım. Onun vuruşuyla maça başlayacağız. Patrick Vieira'yı şöyle ortaya tutalım. Benzema uzun atacak. Evet. Patrick Vieira, Robson. Şimdi indirdik. Patrick Vieira, Cruyff. Gullit dibinde ya.
Anlamadım, o annenin şeyi yoktu, ben de anlamadım yani.
Nedved orada söktü aldı topu. Mbappe, Nedved. Ah, buraya değil. Carlos, Mbappe. Hadi girin içeri. Gullit. Çok güzel gol. Erkenden attık golü. 1-0. Çok iyi gol. Full konsantreyim.
Bilmiyorum. Bütün mahallenin interneti geldi.
Patrick Vieira'yı tutuyoruz ama. Ya niye durdurdu anlamadım.
Ondan sonra bütün mahallenin interneti geldi. Ben
Hadi lan.
yine her zaman gibi böyle.
Evet arkadaşlar, rakip bayağı bir beklettikten sonra tekrar başlayacak galiba. Ya onun bunun çocuğu hadi ya. Ya kardeşim ne bekletiyorsun hadi ya. Bir gol yedin daha ya. Daha dakika 8 değil ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Deli oluyorum böyle rakiplere var ya.
O direkt o
Ramazan Ramazan Allah'ım sen affet ya. Günah sokuyor bizi ya.
Beko vur. Harikasın. Ah be oraya değil. Zaten yetişemedi. Robson tut orayı. Tutamadık. Tamam. Kaleye yanlışlıkla attım ama iki attık. Oyunu biraz yumuşatalım. Carlos at şuraya. Harikasın Nedved. Şimdi Gullit'e tek top. Harika. Şimdi Gullit'ten Mbappe'yi çok iyi. Offside yok diye gördüm. Cruyff. Cruyff 2-0. Çok iyi gol Cruyff. Rakip geçiyor bu arada. Hadi yine durdur. Allah'ım ya. Neyse belki bir işi çıkmıştır. Çok da şey yapmamak lazım. Patrick Vieira. Ama Gullit niye topu almak yerine üzerinden atladın onu anlamadım. Sonra soyunma odasında konuşacağız. Oliver Kahn. Hemen şimdi. Olmadı. Çok iyi top. Hadi Kimmich ya. İşte bu yüzden Arnold. Mal gibi dikeliyor abi. Delirtecek beni ya. Eyvah. Patrick Vieira her yerde be aslanım be. Cruyff. Kylian Mbappe. Van Dijk mı o? Evet ağır. Kylian Mbappe çok basit gol ya. 3-0 harika. Onu arkamdan böyle var ya nasıl koşturdum artık. Neyse adını söylemeyeyim. Yine durdurdu. Çıkacak herhalde artık yani. Ne yapacağını ben de bilmiyorum. Şu an merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar başladı geri. Yine değişiklik yok. Yine bir şey yok. Yine durdurdu başlattı. Yine bir işi çıkmıştır. Günahını almayalım. Evet Benzema yani hakikaten bir türlü atamadın ya. Hani gerçekten bu santradan bir türlü atamadın. 3 tane gol yediniz. 3 santra yine 0 gol. Ya santradan gol at bari Allah'ım ya. Robson olmadı. Hadi Robson ya. Bir saat atamıyorsun. Aşağıyı tutun. Ya vurması daha iyi oldu ama tabii Oliver Kahn olunca kalede biraz tedirgin oluyor insan. Geri atalım lan oğlum, sakin olun ya. Keşke tek top atmasaydım. Benim hatam abi. Bu golü yersek hak ettik yani hakikaten. Gullit mi vurdu ona? Gullit vurmuş. Robson. Niye lan Robson böyle kısa gibi? Uzun boylu aslında çok basit gol abi. Çok ya orada nasıl onu yalnız var ya çok ceza sahası çok açıktı ya. Ya orada bir boşluk vardı. Çok tuhaf ya, anlamadım.
Yeter artık abi.
Cruyff. Ya rakip öne geldi, ona rağmen atamıyorsun ya. Onu atamıyorum. Buna niye atacaksın Cruyff? Robson yine uzun top.
3-0'dan hadi comeback yiyelim. Hadi. Ya top rakipte kaldım, ben zaten sinir oluyorum. Ya istatistiği arttı mı sinir oluyorum abi yani. Ya şu an benim hakkım olan maç rakibe bedava. Bak yine aynı gol. Abi çıldıracağım.
Her yer kapalı yani. Sabahtan ders var.
Ya bu Rashford ne böyle, milletvekili mi bu abi? Önünde Beckenbauer var, tutamıyor ya. Mal mısın Beko?
Yani geç haber veriyoruz diyorum. Nereden ben evimde de malzeme yok. Benim tabağım yok.
Hadi Campbell ya, bir tanesine vur ya. Amma sektirdiniz ya. Bak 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 bak, almıyor almıyor. Onun bu almıyorlar ya, dokunmuyorlar, farkında mısınız? Adam durdurdu durdurdu, neler yaptı anlamadım. Almış oyun arkasına, şu an var ya oyun full ona veriyor ya.
Yani ben de dedim dün manyak gibi dedim komşuya dedim.
İki tane yedik ayaküstü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bak abi, 4 şut 2 gol 3 gol ya.
Sema'da dedim. Sema dedi ki
Ya bu adam nasıl böyle olabildi anlamadım ki ya. Çok verdik abi, adama aşırı pozisyon verdik.
sordum.
Ya abi. Evet arkadaşlar, rakip yine bir bayağı bir bekletti yani. Değişiklik yine yok galiba. Evet, değişiklik yapmış ama yani o değişiklik öyle uzun sürecek bir değişiklik değil yani. Cruyff bu sana girsin. Bu sana girsin oğlum, tamam mı? O beklettiğin sürelere girsin bu gol. Bu direkt sana girsin yani, bak hiç ailevi değerlerine sövmüyorum. Direkt sana girsin bu gol. Tamam. Öyle karı gibi oynamak yok, bekletmeyeceksin, tamam mı? Öyle yoksa böyle sert pompa. Severiz.
Sonra onlar
Hadi bir yere sok şu ayağını lan. Çok etkisiz kaldın ya.
Türkçe konuşuyorsunuz ben biliyorum.
Oh, yiyordun. Yiyordun.
Dünyada ne tane Türkçe
Şu 5. golü de atarsam. Kimi daha önceden oraya Arnold'u. Beko vuramadı. Robson ver. Patrick Vieira olmadı ya. Kaleye gitse belki bir korner alırdık da.
Soracağım hani sen biliyor musun?
Hadi hadi. Tek yaptığın uzun top anasını satayım. Oyna şu oyunu.
Ben de bir şey bilmiyorum.
Attığı 2 gol de kornerden. 2 uzun top.
Diyor bu Aslı diyor fotonlar almış diyor. Onları koymuş oraya çalışsın.
Bak futbol böyle oynanır. Bak bak gör. Hayır uzun atarsın görürsün boşluğu, anlarım da. Ya öylesine doldur boşalt. Doldur boşalt. Bak. Tutamıyoruz abi. Kimse o valla. Bak bak görüyorsun değil mi? Abi yok vallahi yok ya. İmkanı yok abi. Yani boku bokuna gol yiyoruz. 3 gol de boku bokuna yani. Hadi birini hak etmiş olsun yani. Şuraya bak ya. Yediğimiz gole bak. Allah'ın kafayı yiyeceğim ya. İzletsene kanka, niye izletmiyor?
Güzel bir yer yapmış ki otomatik bakım yani.
Hayatımın en saçma maçını oynuyorum şu an ya.
Ondan Gidip söyleme Zeynep
Ah be, girmedi.
Naz.
<sighs> Ya çok saçma bir maç oynanıyor şu an ve çok gerildim ya. 4-3 ne abi? 3 tane yemeği hak etmedik ki ya. Cruyff çok ah be lan. Çok iyi lan, ben de oraya atmak istemiştim.
Yani
Ah be Vieira. Tamam hadi Carlos sen de oğlum.
Nazan'ın ayarı yok, anladın mı?
Bekle Campbell, şuraya at. Oğlum kontrol etmeden atın şunu bak. Gecikme var zaten.
Bana dün sordu. Dedi ki bir şey yok.
Gullit. Gullit öne geldi rakip. Ona rağmen attı ya. Benim hatam. Biraz gidecektik.
Niye ona söyleyeyim mi? Ben şimdi kavgada ona söylemedim bugüne kadar dedim. Kiracısı hariç dedim.
Kimi vur ona.
Verdiği muhabbet mesela söylüyorum.
Harikasın lan. Arnold'un var ya.
Sevmiyorum.
Boşluğunu çok hissettik yani Kimi. Yani kusura bakma da.
Sevmiyorum o adamı. Hoşuma gitmedi hareketi.
Ah be, ara pas atmayacaktık işte.
Evde odası mı var demeden kapıma geldi dedim. Hoşuma gitmedi. Ben söyledim yani. Hani bayağı oldu bu olay. Ama onu da
Çok basıyoruz. Biraz bekleyelim o çıksın. Aynen.
önemli olan şu ki kiracısını söyledim. O da aldı.
Şuraya at. Ah be, iptal edemedim. Lan lan lan. Tamam çok iyi. Ah be. Cruyff niye direkt sağında vurmadın?
Olay değil ki dedim ya. Söylesem
Harikasınız be. Oğlum çok oğlum dur ya.
ama Zeynep
Cruyff bir sakin anasını satayım.
o ara Zeynep'le konuşuyordum. Söyledim.
Çarpacağını çok hissetmiştim ha. Hakikaten. İnanılmaz hissetmiştim. Hayır yemeyelim ya.
Sen de oradaydın.
Bu kadar basit değil ya.
Gördün yani. O da Nazan da dedi. Ayıp dedi seni. O dedi bayanla muhatap oluyor. Saliha'ya sesleniyor dedi.
Ya bu kadar basit değil hakikaten.
Varmış oradan çıkıyor dedi eşek kadar.
Yemeyelim lütfen, yemeyelim ya. Bu kadar basit gol yemeyelim ya. Bak şu maçı oynadık hakikaten iki pozisyona bile girmedi. Yemeyelim şu golü bak. Hakikaten yemeyelim ya.
Saliha'nın yanında.
Mbappe indir. İndiremedik. Cruyff sen indir.
Dedi o kadar hani.
Gördüm ama Mbappe'yi gördüm. Cruyff. Beyinsiz misin ya? Bak son dakika delirtmeyin beni. İndir şunu. At şimdi. Ya atacaktık bir tane daha. Çok ayar oldum. Sevinecektim ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. 4-3 yendik. İstatistikler bu şekilde yani. Artık daha da konuşmayacağım. İlerleyelim.
Yani.
Evet arkadaşlar, verdiği puan bu işte. 6 puan için burada götümüz çıktı. Yani hiç değmeyecek bir rakip. Vallahi değmeyecek bir rakip. Top oynamadı. Neyse 4-3 yendik. Sıkıntı yok. Robson'un da sözleşmesini yenileyelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşünceye kadar. Hoşça kalın. Bay bay.